Menderes Özüpak hazırladığı keçi çiftliği projesiyle Tarım ve Orman Bakanlığı Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'na başvurdu. Başvurusu kabul edilen Özüpak'a yüzde altmış beşi hibe olmak üzere bir milyon dört yüz yetmiş bin lira destek sağlandı. Kısa zamanda iki yüz yirmi adet Halep cinsi keçi sürüsü oluşturan Özüpak, keçilerden sağdığı sütle elde ettiği peynir ve tereyağını otelinde müşterilerine sunuyor.
Halep cinsi getirdik ve bunu üretip burada çoğalmaya inşallah devam ettireceğiz. Ve bunu da e, memleketimize e, katkımız olsun. E, çoğu yüklü gebe. E, Halep'in e, dostların, ahbapların bize tercihi oldu. Hem et kısmı iyi, sütü de sananın altında değil, üstünde de olabilir. E, dayanıklı olduğu için biz Halep getirdik.